Arkadaşlar.
Hər kəsə salam.
Evet, İnternet Kafenin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde bir bilgisayar dizmiştik bir tane. Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Lan bilgisayar ekledin lan. Lan bilgi... Lan oğlum bak seni. Lan oğlum bak seni ne yaparım lan be. Ne yapıyorsun lan? Benim şu deve nerede ya? Virüs aynen. Virüsü indirelim. Parasını ödemedi lan. Adam hem bilgisayarı hackliyor hem para ödemiyor la. Dur, dur açacağım. Geldim. Bak geldim bak. Böyle yamulursun öyle. Bir kolun böyle gider, bir kolun böyle yamulur. He. Az bir şey bir yemek yiyek, bir kendimize gelek. Heh, gelmiş benim eşyalarda. Oh.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Hele şunu da şöyle. Lan ne oluyor?
Lan hala mousepad koyuyorum. Şimdi anlatacağım ama anlamayacağım biliyor musun yani.
Ben patladım.
Dostum büyük bir kavga var. Bana üç beyzbol sopası getirir misin? Tabii ki. Nasıl getireceğim ben sana üç tane? Hadi ya patladı. Neyse şunu bir koyak da. Anam ne oluyor? Şu masayı şöyle bir koyalım. Şöyle tam şöyle bilgisayara doğru bence gayet güzel olur. Bunlar uzun oluyor, büyük oluyor. Yani klavyeyi de bunlara koyacağım. Güzel durur yani. Baba Pro kafede bu yakışıyor. Böyle eskimiş püskümüş sandalyeler değil. Bunu atalım. Heh, bize böyle sandalyeler lazım. Şöyle çevirelim. Koyalım. Tamam. İlk bilgisayar. Şimdi ne oluyor lan? Benim bilgisayar adam virüs bulaştı. Ne oluyor lan? Evet. iki dolarımız kalmış. Gel gel abicim gel. İlk deneyen sen ol gel. Şimdi bu lambayı da alıp ne yapıyorsun? E? La tek yedi oğlum. Lan ne o? Oğlum adama yazık bak. Aha gitti. Kardeşim iki dakikaya geliyorum. Aç bir. Hemen ilk bir sandalyemizi götürelim. Şöyle bir koyalım. Alayım kardeşim senden bir parayı. otuz dolar. Hadi git. Hemen şuraya da bir bilgisayar koyuyorum. Aha geri geldi. Oğlum niye ikide bir yağmur yağıyor lan? Aynı olsun şöyle. Heh. Ne oluyor polis? Merhaba abi. He.
O cezaları nasıl kendiniz alıyorsunuz? Bu etmişsin bu.
Tamam polisle biz anlaştık. Kafa rahat. Aslan abim bak. Yapma bak oğlum yap. Abi öyle vurulur mu? Öyle vurulur mu be adam? He öyle. İlla bana bunu yaptıran. Ne yapıyorsun? Maşallah senin ben.
Mouse'u da koyalım. Şunu da koydum, tamam. Açıyorum ablacığım. Oğlum kahve ka, kafenin bilgisayarı daha açtım. Mükemmel. Şimdi Steam'den bir oyun alak. Bana diyorlar ki oyun yok. Oyunsuz internet kafe mi olur? Oyunun kralını alayım da siz bir görün. Bak yine var oyun olarak. Bu Minecraft sanırım. O Half-Life üç çıkmadan dört çıkmış. Ben alayım da siz bir oynayın, bir kendinize gelin. Premium satın alak. Bilgisayarları koruyak. İşi büyüttük. İki kişi birden şey yap.
Ananı avradını ben ne yapayım seni?
Sen ne yapan? Mobilya yükseltme, işe gönder, çocuk yap. Yap lan. Hayda. Neyse bir de işe git bari. Aa! Oğlum kızı hamile hamile işe gönderdik. Bir yemek yiyek de bari. Ha tamam. Tabii ki tabii ki getireceğim ben sana. En kralını bunu getireceğim. Ulan yiyorsunuz içiyorsunuz dökü. Sen o var ya götündeki sandalyeyi alır. Ne yapıyorsun? Oğlum seni var ya. Beyzbol sopam da yok. Elimle döverim ha. Sarı şey. Bir dakika şundan bir param. Sarı Teretabi. Adam sağlam geçirdi biliyor musun polis abi. Şu sandalyeyi de atın ya. Ya bir şöyle bir güzel olmadı mı? İyi. Şöyle bir güzel olmadı mı? Baba pro ya baba. Çok iyi. İkinci bilgisayarda dizdiğimize göre bu bölümden de bu kadar. Abi yürüyüş şekline kurban. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Vay vay. Bunlar da gitsin, ben de videoyu kapatırım, kaydedip kapatırım.
O kadar kolay değil.